Ay. Nasıl özlemişim.
Ben de bakayım sana. Dur dikkat et. Kızım su gibisin ya. Şu güzelliğe bak.
Senin o güzel gözlerin beni öyle görüyor olmasın sakın.
Hiç sanmıyorum. Ya baksana şu haline. Geçen yıllar seni eskitmeyi bırak üstüne bir de yenilemiş. Ateş ediyorsun resmen ateş.
Sen kendine bak, spora başlamışsın.
Biz de yapıyoruz bir şeyler.
Evli barklı erkek bir de.
Yani karısının gözünün önünde böyle sarmaş dolaş pes doğrusu.
Dediydi ama kendini dediydi. Yemekten, şaraptan bile neydi? Kadından mıydı?
Sen öyle her şeye yorum yapmasana güdük.
Ben değil ki onun yorumu. <laughs>
Ay çok tuhafıma gitti yani hiç Ateş'e yakıştıramadım ya. Yani karısı burada, o kadınla sarmaş dolaş orada. Yani her şeyin bir adabı vardır ya.
Vallahi bu sefer haklısın. Bence eski sevgililerinden biri bu.
Ay yok canım o kadar da değil abi.
Öyle öyle.
Ay olabilir mi acaba?
Ya bilip bilmeden konuşup günahını almayın çocuğun. Arkadaşım dedi işte. Her sarılan erkekle kadın sevgili mi olacak illa? Ya el alem yapıyor, siz yapmayın bari ya. Ayıp.
Ateş. Hadi bir girip Sevda'ya bakalım artık hadi.
Ya biz lafa daldık unuttuk. Gel bu taraftan. Gel.
Merhaba.
Yürüyün.
Ben doktora bakayım mı artık?
Yalnız hasta mahremiyeti önemli. Biz doktor hanıma bir müsaade mi etsek acaba? Yani uyandırma sırasında bu kadar kalabalık olmasın burası.
Tabii tabii. Çıkın siz hadi.
Ya tabii önemli, uyandırma önemli. Hadi Şuayb abi, hadi.
Çıkalım doğru. Doğru, önemli.
Yalnız biz zaten çok iyi tanıyoruz.
Tamam ama yani şimdi...
Evet evet. Hadi.
Söyle abla. Hadi. Hadi.
Ateş sen beni niye çağırdın ki? Afazdan şüpheleniyordum. Bir doktoru hastaneye falan götürseydiniz.
Ya tamam hastaneye de gideriz de durumu çok da kritik değil. Ben de farkındayım.
Nasıl yani? Sana inanmadılar mı?
Çünkü beni iç mimar sanıyorlar.
Ne? İç mimar mı?
Biliyorum çok saçma ama ben sana bu durumu anlatacağım, merak etme. Senden ricam bu hastanın bu halde yolculuk edemeyeceğini söylemen.
Olur.
Bir tanesi.
Ay ay.
Doktormuş.
Ha?
Yok bir şey.
Ne yok bir şey?
Nasıl arkadaşsa.
Ben de anlamadım. Hasta mahremiyetiymiş. Karısını bile çıkarttı odadan ya.
Hayır neyin mahremiyeti ben de onu anlamadım ki. Kız zaten bizim kız çocukluğundan beri tanıyoruz yani. Kimden gizliyorsun sen?
Bunlar eski sevgili demedi demeyin.
Anne sus tamam ya. Celal duyacak şimdi. Kapıda dediğini duymadın mı? Duydum. Ama galiba doğru söylüyorsun ha.
Ya. Hayır yani şu pim öyle bir kadına sarılacak. O beli var ya kadını böyle koparırım. Bazıları da bayağı gurursuz oluyor canım.
Süheyla ben buradayım yalnız, duyuyorum her şeyi.
Aa duydun mu?
Yahu onlar çocukluk arkadaşı. Tabii ki samimi olacaklar. Siz de hemen böyle bir yakıştırmalar falan ayıp oluyor ama. Hem benim kocam öyle eski sevgililerini falan getirmez eve.
Senin kocanı yesinler.
Geldiler.
Ben okula geç kalıyorum.
Kıskandı mı o?
Nedir durumu doktor hanım?
Stabil. Şimdilik endişeye mahal yok. Yalnız bırakmayın, öyle çok fazla hoplatmaya zıplatmaya maruz kalmasın.
Yolculuk. Yolculuk.
Ha, mümkünse öyle yolculuğa falan da çıkmasın yani. Birkaç günü sakin geçirelim.
Ayda.
Baba.
Ne yapalım canım?
Ha iyi o zaman. Sevdan sana emanet Demir. Ben üstümü değiştirip geleyim.
Kızım Allah Allah niye bana emanet ya? Niye bana kalıyor yani durup dururken?
E tek boş sensin.
Sensin boş.
Hoplatıp zıplatmam. Aa, masalar geldi baba.
Aa, şefim koş.
Söyle.
Ay evet.
Ben de sana bir meyve getireyim yavrum.
Getir babaanne.
Şöyle için soğusun evladım.
Gel. Yani hayatımı kurtardın Uğur.
Ya Ateş, o önemli değil de ne oluyor burada? Anlatmayı düşünüyor musun?
Öğlen bir yemek yiyelim mi?
Olur. Yalnız benim hastanede ufak bir işim var. Bitireyim ararım seni, olur mu?
Tamam, haber verirsin.
Bir taksi çağırsana bana.
Tamam gel. Gel ben taksi bulayım sana.
Ya gerçek aşksan?